Herkese merhabalar arkadaşlar. Komünist Türkiye serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir önceki bölümde Türk Birliği ile birlikte Mısır ve Orta Doğu'dan topraklar aldıktan sonra serimizi noktalamıştık arkadaşlar ve onların sayesinde diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu. 442 bin ekonomimiz varken 4 milyonluk bir nüfusumuz olmuştu arkadaşlar. Ben daha sonrasında sizin yorumlarınızı okudum ve mouse imlecini açtım ve arkadaşlar Türk Birliği değil Türk Halk Cumhuriyeti olmasına karar verdim. Çünkü yorumlarda hepiniz onu yazmışsınız abi. Türk Halk Cumhuriyeti yazacağım bunun ismini direkt olarak abi, güzel bir şekilde yerleştirelim şöyle Türk Halk Cumhuriyeti'ni. Gördüğünüz üzere 3 adet de ittifakımız var. Diğer devletleri daha ittifakımıza davet edemedik. Şuradaki Kıbrıs Birliği değil de bunu da Kıbrıs Halk Cumhuriyeti yapmaya yapalım abi şöyle. Arkadaşlar şunu da böyle yapalım. Bu arada açıklama kısmında Discord linkimiz var. Ona da gelebilirsiniz arkadaşlar. Kaçırmayın Discord'umuzda RP'ler falan yapıyoruz. Tamam. Şimdi Türk Halk Cumhuriyetimiz hayırlı olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar Mısır'ı topraklarımıza katacağız. Bakın burada da Libya Birliğimiz var. Bunu da artık sonra değiştiririz artık. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte serilerimi devam ettirmeye çalışıyorum. Bakalım şimdi güzel bir şekilde ilk önce şu teknoloji puanlarımızı verelim. Bak bir tane teknoloji puanımız varmış. Daha sonrasında buradan onaylı yapacağım ve bunları da vereceğim arkadaşlar. Ülkede bir level atlatalım şöyle. Şimdi Mısır'ı güzel bir şekilde topraklarımıza katmamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz üzere Mısır içimizde yerleşmiş bir durumda arkadaşlar. Hatta ben bu ülkemin şu an ne kadar asker yönettiğine bir bakalım. 759 tane askerim varmış gördüğünüz üzere. Yani askerim bile yok arkadaşlar. Yani durumumuz ne kadar vahim ki siz anlayın artık abi. Şuradan askerlerimi basacağım. Bu arada yakın zamanda Ermenistan'ın tek bölümlük şey kaderi adlı tek bölümlük bir şey gelecek arkadaşlar. Ermenistan'la oynayıp Ermenistan'ın kaderini size göstereceğim kısaca. Artık kafanızda anlamışsınızdır nasıl bir şey olacağını ama ben size yine de göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin diyorum. Tek bölüm olacak. Ermenistan'ın sonunu göreceksiniz, hep beraber göreceğiz bu arada. Şimdi 2623 şöyle askerlerimi topluyorum ve daha sonrası arkadaşlar Mısır'ın sınırlarına yerleşeceğim. Mısır da çok dağınık be kardeşim. Bu ne bir dağınıklıktır. Bu nasıl bir topraktır ya. Mısır kendi topraklarına hiç sahip çıkamamış arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hemen askerlerimi dağıtacağım. Buralardan hemen askerler basıyorum güzel bir şekilde abi. Arkadaşlar bu arada Hoi 4 o Türkiye'den Osmanlı İmparatorluğu kurma rehber videomuza da bakmanızı öneririm. Çünkü bilmiyorsanız bile kesinlikle birkaç takım şeyler öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi güzel. Savaşımızı hemen ilan edelim. Mısır zaten kolay bir devlet. Savaşı ilan edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim bu kadar şeylerim var. Vasallarım var. Bu vasalları gerçekten çok seviyorum abi. Araştırmayı şöyle biraz kısacağım. Daha sonrası askerlerimizin hepsini. Kardeşim sen şuraya bak. Buradan çok güzel askerler çıkıyor. İnşallah bana oradan çok asker gelmez de. Oradaki nüfusu ben kullanmak istiyorum çünkü abi. Şuradaki askerlerimin hep bir kısmını buraya abi. Bak burada topraklarımız karışmasın diye şöyle atacağım. Tamam, bu savaşımız bitti. Zaten Mısır bana karşı pek fazla karşı koyamaz diyecektim. Şurayı almayı başardı gördüğünüz üzere. Ya kardeşim özel imleci açınca bir garip oldum ya abi, ilk kez <laughs> böyle oluyor. Hadi bakalım abi. Maşallah kardeşim, sen bu kadar toprağı nereden buldun abi? Evet, şu an komünizmlere bir savaş açtı arkadaşlar ve bu komünizm savaşlarını başlatıyoruz o zaman. Acaba şeyi merak etmişsinizdir midir diyor. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bu arada Ermenistan'ın kaderi adlı videoyu nasıl bir şey olacağınızı Tavsiyelerinizi bekliyorum abi, neler olsun falan yazabilirsiniz. Ben de onlara göre hareket ederim bu arada. Yani yorumlarda yazdığınız şeyleri yapmaya çalışırım. Bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi askerlerimin hepsini toplayacağım buraya. Gel abi sen buraya, hepiniz gelin. Tamam, 24.000 askerimiz var gördüğünüz üzere. Daha sonrasında buradaki asimilasyonları yapmak için bu adamla barış yapmamız gerekiyor. Şuradan kapatacağım ve barışımızı direkt olarak yapıyorum arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğim. Güzel. Talepleri gönder. Daha sonrasında burayı kapatacağım. Şimdi gördüğünüz üzere artık Türk Halk Cumhuriyeti'ni biraz daha genişletmeye başladık arkadaşlar. Yalnız Cezayir sınırımızda olduğu için Cezayir'e karşı bir savaş ilan etmemiz gerekiyor. Zaten Cezayir taraflarında hiç fazla asker toplamamışız gördüğünüz üzere. Malta şu an benim vasalım. Malta Halk Cumhuriyeti yapalım bunun ismini. Sen hayırdır kardeşim? Ülkeyi demokratlar Malta Halk Cumhuriyeti güzel. Şimdi bunu da böyle yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, daha sonrasında 24.708 vasallarıyla biraz ilişki geliştirelim. Vasallarla ilişki geliştirirsek bence onları ittifakımıza davet etmek şeyini biraz daha yükseltebiliriz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz üzere 46.174'lük bir askerim var. Bu askerleri ben nasıl görmedim ya? Gel abi sen buraya. 70.000 askerim oldu. Gayet güzel. Daha sonrasında bakın bu adamla ilişkimiz biraz daha ilişki geliştir. Şöyle ittifaklarımızı, ilişkilerimizi fullleyelim. İttifak teklif et dediğim zaman niye gelmiyor? Oğlum bunlar niye gelmiyor ya? Tamam abi sen gelmesen gelme. Şöyle bir diğer devletlere falan bakacağım. Mesela bu adam ittifakımızda gayet güzel. Peki sen ittifak teklif et dediğimde senin de sınırına yaklaşmış durumdayız. Bazıları geliyor, bazıları gelmiyor. Bak mesela bu adam benim ittifakımda mı? Değil. İttifak yok benimmiş, pardon ben demiş abi. İttifak teklif edeceğim. Buna da aynısını yapalım. Tamam, bu adam şu an savaşta olduğu için şu an gelemez zaten. Evet, şimdi hedefimiz Cezayir olacak arkadaşlar. Cezayir'den bir top bir katın topraklar alırken bir kısmını da vasallaştırmaya bırakacağız. En azından dünyanın içinden geçmek için hazır konuma gelelim. Dünyayı komünizmler yönetsin abi, hadi bakalım. Daha sonrasında buralardan askerler basıyorum ve daha sonrasında arkadaşlar Cezayir'e savaşımı ilan edeceğim. Hiç beklemeyeceğim bu arada. Çünkü Cezayir kolay bir devlet. Ve kolay devletleri yıkmak bizim işimiz abi. Şuradan hemen savaşlarımızı ilan edeceğim. Hiçbir şekilde geri adım atmak yok. Daha sonrasında kardeşim sen buraya. Evet, şimdi Cezayir'im şurayı atladık maalesef. Orayı görmedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Oradan hemen şu şekilde askerlerimi çekeceğim. Buradan hemen Cezayir topraklarımıza katalım ve daha sonrasında 2816. Güzel. Şimdi Cezayir bana şuradan karşılık verecek diye düşündüm. Vermedi maalesef. Bunlar hiç savaşmayı bilmiyor ya. Osmanlı burayı terk ettikten sonra vallahi hiç kimse savaşmayı bilememiş arkadaşlar. Şunlara bak. Yani sömürgeciliğe boyun eğdik. Şuna bak. Gel lan buraya. Sen buradan şuradan hemen askerleri bas abi. Hatta buradaki nüfusa bakalım. 471 kişilik bir nüfus var arkadaşlar. Bu ne lan? İnsan yaşıyor desek azdır. Bu ne? Gel bakayım sen Cezayir gel. Sen şuraya. Ekibimizle birlikte bu arada 2023 senaryosuna başladık. Bilginiz olsun arkadaşlar. 2023 senaryosunu yakın zamanda telefonlara ve bilgisayarlara çıkartacağız. Onu da kaçırmamış olursunuz en azından. Daha sonrasında burayı topla.
Tamam, güzel. Daha sonrasında burayı da kapatacağım. Buradaki en yüksek başkent neresi? Bu arada arkadaşlar şurayı demişsiniz ya. Ben bunu başta söyledim bilmiyorum ama Tunceli başkent yap dediniz bana. Ama da oyunda Tunceli diye bir şehir yok arkadaşlar. Mesela buralara tıklıyorum. Bakın. Şöyle biraz büyütelim abi. Bakın Elazığ, Bingöl. Zaten Tunceli buralarda oluyor. Tunceli eklememişler Reis. Lucas Reis abi. Güzel. Şimdi şuradan hemen askerleri topla. Buraya şimdi arkadaşlar barışımızı yapmadan önce buraya hemen Tunus'a çekileceğim ve daha sonrasında bakın 2352, 101, 5474 sen de buraya. Şimdi burada bir tane vasal salmamız lazım. Çünkü Afrika topraklarında asimilasyon ne kadar yapsak da biliyorsunuz asimilasyon olmuyor arkadaşlar. Hemen askerlerimizi çekelim. Gel abi gel. Oo, savaş kapımızda. Tamam, bu adam hareket puanı biraz sonra biter zaten. Evet, Fas'tan ve diğer devletlerden şey yemişiz arkadaşlar. Koalisyon yemişiz. Hemen şu koalisyonlarımızı çözelim. Talepleri gönder diyeceğim. İran'la zaten direkt barışacağımdan eminim. Yalnız Fas Reis sen şu an seninle savaşamam. Beyaz barış yapacağım. Seninle zaten savaşacağım için. Oo, İran barış yapmıyor arkadaşlar. Ne diyoruz bu işe? Ruh. Gel bakayım gel. Gel abi gel. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ya kardeşim sen neyine bak, Fas barış yaptı. Bu reis yapmıyor barış. Buna ne diyorsunuz arkadaşlar? Big Bro. Şimdi kardeşim asimilasyonlarımız var. Tamam, oradaki barışı şu an yapmayacağız. 71.000 asker hemen buraya çekeceğim. Hatta direkt olarak Tahran'a gitsinler. Hoydot Osmanlı'da bile İran'ı çok zor yıktık ya. Bunu abi. Şöyle abi askerler bas. Bak buralardan asker basacağım. Bu İran'ın hiçbir şansı yok arkadaşlar bize. Hareket puanı bitene kadar el alebet bu adamla savaşacağız bakalım. Şuradan hemen askerlerimi basıyorum. Bu adamın dediğim gibi şansı yok bize karşı. Şuralardan askerler bas abi. Bas abi, bas bas bas. Bak buralardan falan evet hareket puanımız yok. Şimdi ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Paşinyan diyeceğim de İran'ı Paşinyan yönetmiyor. Neyse. Şöyle bas abi. Sen buraya. 1876 sen şuraya. Şu toprakları kurtaralım, ben başka bir şey istemiyorum. Çünkü adamın barış yapmamıza rağmen İran bana karşı bir barış yapmadı. Nedense hep İran ve diğer devletler savaş... İran tek savaş ilan ediyor arkadaşlar bize. Neden acaba? Neden? Acaba Lucas mı öyle ayarladı? Çünkü biliyorsunuz Osmanlı ile İran sürekli savaştaydı. Acaba ondan dolayı mı? Acaba ondan dolayı mı? Şuraları hemen topraklarımıza katalım arkadaşlar. Buruh Mahmut'u hemen çözmemiz gerekiyor. Gördüğünüz üzere habire çıkartmalar yapıyor. Ya kardeşim. Bakayım lan 71.000. Tamam, bu benim askerim. Şuradan aklıma bir şey geldi de. Vasallarımı bu savaşa çağırsam mı? Yalnız vasallarımı çağırırsam büyük ihtimal İran buralara geçmiş durumda. Bu adamla barış yapmayacaklar büyük ihtimal abi. Kohoy'dan bu kadar asker nasıl çıkar? Buradaki nüfus kaç lan? 20.840 nüfusu var. Benim kaç? 7.920. Bu, oğlum adam nüfus basmış ya. Biz de habire teknoloji basıyoruz arkadaşlar. Nüfus daha önemliymiş. Gördünüz mü? Şuradan şunlara bas.
Şimdi zaten İran'ı yok ediyoruz. Yani savaşmayı gördüğünüz üzere çok biliyoruz arkadaşlar. Savaşmayı bildiğimiz an doğru yok ediyoruz. Evet, tüm ittifaklarım, müttefiklerim, komünizmcilerin hepsi toplanmış durumda. Hadi bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Buradan direkt olarak askerlerimizi birleştireceğim. Daha sonrasında arkadaşlar bu İran'ı topraklarımıza katacağım. Şöyle 3834, 5749. Sen buraya, sen buraya, sen de buraya kardeşim. Güzel. Şimdi arkadaşlar buraları topladık gördüğünüz üzere. Büyük ihtimal şuradaki 20.000 asker biraz sonra harekete geçecek. Gördüğünüz üzere 20.000'den bir kısmı harekete geçti. Ben aldığım toprakları geri veriyorum ona. Anlamadığım bir şekilde ama biraz sonra barış yapacağım abicim. Şöyle hatta var ya, ben bu savaştan çekileyim, vasallarım savaşa devam etsin abi. Cezayir'le şu an barış yapamayız. İran'a tıklayacağım. İnşallah abi, ben şu an ittifakın lideri olduğum için inşallah bana karşı bir şey yapmazlar da. Direkt kabul ederler ya. Baksana şunlara bak. Şöyle bir deneme yapalım arkadaşlar. Deneme 1, deneme şöyle Süleymaniye'yi da alalım abi. Süleymaniye. Talepleri gönder. Bak abicim, sen de beyaz barış yapıyorum. Lütfen ittifaklarımız zaten seni yıkacaktır büyük ihtimal. Ben onlara maddi yatırım her şey yapacağım çünkü. Şuralardan askerlerimi basacağım. Güzel bir şekilde toplayalım arkadaşlar buraları. Buralarda bayağı çünkü toprak kaybettik ve paramız habire iniyor farkındaysanız. Yani şu an büyük sıkıntıdayız. Maddi olarak bayağı sıkıntıdayız. 32 İsfahan 134. Yani burada normalde ticaret talebet kullanılması lazım ama yapmıyoruz ama gördüğünüz üzere. Reis artık bir barış yap la. Ya bu İran devletini hiç sevmiyorum ya oyunda var ya, çok güçlü oluyor hem de çok OP oluyor. Niye bu kadar OP anlamadım ama. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? 3600, 2790, 2280, 6801. Evet, şu an savaşı reddeden Malta. Malta Halk Cumhuriyeti. Malta neden reddediyorsun abicim? Hakaret edeceğim şuna bir. Oğlum hakaret edelim lan bu adam. Bu adam hak etmiyor arkadaşlar bu savaşı. Hakaret et. Yani ittifaktan kovacağım maalesef seni. İttifak zaten ittifaka da mensup değilsin. Hakaret et. Zaten ülkem oraya bile çıkartma yapmamışsın lan. Ne yapacaksın? Toprak mı kazanacaksın? Gel bakayım gel. Hakaret et. Şöyle. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında senaryonun linkini alabilirsiniz. Haberiniz olsun diyorum. Ultimatum göndereceğim. Topraklarıma katacağım. Zaten Malta'nın bir tane eyaletten başka bir eyaleti yok diye düşünüyorum. Şöyle sen buraya geç. Sen buraya. Sen de buraya abi. Şuna bak. Burası burada kalmış. Malta daha buradaki askerlerin nüfusunu görmeden barışı reddediyor. Bakın diğer devletler kabul ederken diğerleri Malta reddediyor abi. Niye? Tamam şimdi. Evet, ihlal etmeyi başardık. Şimdi ben İran'da bir daha barış denemesi yaparsam belki kabul eder diyeceğim de. Çünkü ben bir sonraki bölüm yıkalım arkadaşlar. Buraya bu ekonomimiz, nüfusumuz yetmez zaten. Ama ben buraların hepsini tamamen alabiliyorum artık. Talepleri gönder.
Şimdi 702. İnşallah bug olmaz da direkt kabul ederler ya. Tamam, oley. Güzel oldu arkadaşlar. İran'la barışımızı yapmayı başardık gördüğünüz üzere. Ben buraları hemen toplayacağım. Daha sonrasında şöyle bir asimilasyonlarımızı yapalım. Evet, diğer devletler Allah'tan kabul etti. Malta çünkü buradaki askeri şeyini görmedi daha. İlk kez çıkarma yapacaktı arkadaşlar. Bakın Benelux bile kabul etti ya. Daha sonrasında şuradan. Tamam, buralarda bir şey yapamıyorum. Cezayir'le hemen bir barış yapalım. Cezayir'le barışımız bayağı uzadı çünkü. Şöyle topla abi burayı da. Türk Halk Cumhuriyeti'ni biraz daha genişletmeye başardık gördüğünüz üzere. Buradaki asimilasyonları yapmadan önce şöyle bir hemen şöyle bir arkadaşlar değiştir abi. Vasal serbest bırak. Şimdi medeniyet seçten güzel bir devlet kurmamız gerekiyor. Komünizmle yönetilen bir devlet bulabilir miyiz acaba diye düşünüyorum da Çin Halk Cumhuriyeti kuralım lan buraya. Çin Cumhuriyeti. Gel lan buraya. Hükümeti değiştiremiyorum ben ya. Niye değiştiremiyorum? Bak Çin Cumhuriyeti oldu bu. Medeniyet seç. Mesela komünizmle yönetilen bir Çin hanedanı var. Bu neymiş? Bu dedim. Oğlum bunların hepsi demokrasi lan. O zaman mantıklı bir devlet kuralım. Cezayir. Fransız Cezayir, Cezayir. Tamam. Demokrasi yönetilmeye devam et kardeşim sen. Şöyle fırçayla benim ulaşmayacağım yerlere şöyle sana vereyim ben. Ah, şuralar. Bak ne kadar paylaşımcıyım görüyor musunuz arkadaşlar? Medeniyet seç, başkente ayarla abi. Vasalı serbest bırak. Tamam. Cezayir Halk Cumhuriyeti. Cumhuriyeti. Güzel. Tamam. Bu da bitti. Şimdi evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesin ama kesin olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlar kısmında sizin görüşlerinizi bekliyorum. Ermenistan Kaderi adlı videomda neler olmasını olduğunu da yazabilirsiniz bu arada. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.